Mine babasıyla birlikte Costa Rica'ya tatile gitmiştir. Görülecek yerleri gezdikten sonra farklı aktiviteler olması nedeniyle Mine babasıyla birlikte Costa Rica'nın Pacuare Nehri'nde rafting yapmaya karar vermişlerdir. Nehirde bir süre ilerledikten sonra Mine ve babasının debi nedeniyle botları devrilmiştir. Bu devrilme sonucunda Mine ve babası kendilerini nehrin kenarında bulmuşlardır. Baba ve kızı kendilerini toparlamak üzereyken ağaçların arasından bir jaguarın kendilerine doğru geldiğini görmüşlerdir. Peki Mine ve babası kendilerini jaguardan kurtarmak için ne yapmalılardır? Mine ve babası sinek ilacını sıkıp çakmağa çakmalılardır. Böylelikle ateş büyük görünecek ve jaguar bu ateşten korkarak kaçacaktır. İlginç bir olay meydana gelmiş ve Banu birkaç aydır çıktığı erkek arkadaşının kurt adam olduğunu öğrenmiştir. Banu bu durumdan çok ürkse de erkek arkadaşından ayrılamamıştır. Banu ve sevgilisi ilişkilerine bundan sonra geceleri buluşmayarak devam etmeye karar vermişlerdir. Ancak Banu ve erkek arkadaşı bu buluşma kuralını unutmuş ve bir gece bu ikili buluşmuşlardır. Ancak bu görüşme Banu için oldukça güvenli geçmiştir. Peki nasıl? Banu ve erkek arkadaşının buluştuğu gece gökyüzünde hilal ay vardır ve kurt adamlar sadece dolunayda kurt adama dönüşür. Kumru oyun oynamayı seven bir çocuktur ve annesi Kumru'nun gerektiğinden fazla oyun oynamasına kızmaktadır. Bir gün Kumru'nun fazla oyun oynamasına kızan annesi, Kumru'nun oyun konsolunu evlerindeki kasaya kilitlemiştir. Bunu fark eden Kumru, annesi evden çıktıktan sonra kasanın şifresini bulmaya karar vermiştir. Ve Kumru annesinin unutma ihtimaline karşı yazdığı bu notu bulmuştur. Nottaki şifreyi kasaya yazmış fakat kasa açılmamıştır. Peki kasanın şifresi nedir? Kasanın şifresi 1086'dır. Fakat Kumru kağıdı ters tuttuğu için şifreyi ters yazmıştır. Şekerlemelerin bulunduğu bu görselle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki son denklemin sonucunu bulabilir?
Bu görseldeki son denklemin sonucu 12 çıkmaktadır. Sevimli civcivlerle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki 3 farkı bulabilir? Size verdiğimiz süre başladı. Bu görseldeki 3 farkı sizlere gösterdik. Peki kimler bu farkları bulabildi? Boya paletleriyle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki diğerlerinden farklı olan paleti bulabilir? Diğerlerinden farklı olan boya paletini sizlere gösterdik. Peki kimler bu görseldeki diğerlerinden farklı olan paleti bulabildi? Cupcake'lerin bulunduğu bu görselle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki büyük cupcake'in birebir aynısı olan cupcake'i bulabilir? Büyük cupcake'in birebir aynısı olan cupcake 2 numaralı cupcake'tir. Baykuşların verildiği bu görselle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki farkları kendisine verilen süre içerisinde bulabilir? Baykuşlar arasındaki 3 fark sırasıyla işte burada. Peki kimler bu farkları bulabildi? Küplerle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki küplerin üstten görünümünü kendisine verilen 10 saniye içerisinde bulabilir? Bu şeklin üstten görünümü B şıkkındaki bu görünümdür. Peki bu sevimli aslanın gölgesini bulmaya ne dersiniz? Aslanın gölgesini bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu aslanın gölgesi sağ alt köşedeki bu gölgedir. Dönem arabalarının verilmiş olduğu bu görseldeki birbirinin aynısı olan iki dönem arabasını bulabilir misiniz? Süreniz başlamak üzere.
Birbirinin aynısı olan dönem arabaları 1 ve 3 numaralı dönem arabalarıdır. Belirli mantığa göre oluşturulmuş bu görselde soru işaretli alana yazılması gereken sayıyı bulabilir misiniz? Soru işaretli alana yazılması gereken sayı 54'tür. Bu sayıya da ilk olarak 23'ün ikisi ve 31'in birini alarak, ikinci olarak da 23'ün 3'ünü ve 31'in 3'ünü alarak oluşturulan bu sayıların toplanmasıyla ulaştık. Köpek mama kaplarının bulunduğu bu görselde diğerlerinden farklı olan bir mama kabı bulunmaktadır. Bu kaplara bakarak farklı olanı bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan mama kabını sizler için gösterdik. Peki kimler bu mama kabını bulabildi? Bir parçası eksik bonibonlarla videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görselin eksik olan parçasını bulabilir? Bu görselin eksik parçası sol üst köşedeki bu parçadır. Tavus kuşlarının bulunduğu bu görselle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki birbirinin aynısı olan tavus kuşlarını bulabilecek? Birbirinin aynısı olan tavus kuşları 1 ve 3 numaralı tavus kuşlarıdır. Peki menekşelerin verildiği bu görselde birbirinin aynısı olan iki menekşe saksısını bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Birbirinin aynısı olan menekşe 1 ve 5 numaralı menekşelerdir. Peki bu emojiler arasındaki diğerlerinden farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı.
Diğerlerinden farklı olan emoji görselin sağ üst köşesinde işte buradadır. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde iki kuaför bulunmaktadır. Bu kuaförlerden birisi sahte kuafördür. Bu kuaförlere dikkatli bakarak hangisinin sahte berber olduğunu bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Sahte kuaför soldaki bu kuafördür. Kuaför kılığına girmiş bu adam müşterisinin saçına sinek ilacı sıkmaktadır.